Güzel şeydir insanların hikayelerinde yer almak. Sabahın ilk ışıklarıyla keyifle işe başlamak. Gerçekleşen hayallere aracı olup her bir detayı tasarlamak, planlamak ve uygulamak. Amaç iyiye, güzele ulaşmak olunca geriye kalan şey çalışmak, çalışmak. Tabii hep çalışmakla olmaz. Bazen kaçamak gerek. Bazen de eğlenmek. Yeni başlangıçlara umut olmak, beklentileri de aşmak. Yılların tecrübesine güvenmek ve öncülük etmek yeni hikayelere. Biz biliriz ki güzel olan sevdiğin işi yapmak. Naturel Grup. Beklentilerin ötesinde.